Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ben bu ayrılık elbette derin bir aileyle Kahire, Ürdün ama bunun ötesinde ben sizin oluşturduğunuz dış politika teorisinin de
Doğru.
ruhunu hissediyorum. Osmanlı'dan kopan kendimize ait topraklar, çünkü seçtiğiniz şarkılara bakıyorum, sevdiğiniz Azeri şarkısı, ondan evvel Arda bu Balkan şarkısı, bunların hepsi aslında ruhtaki parmak izleri.
Arda'dan Aras'a. <laughs> Doğru. Çok doğru.
Doğru mu?
Çok doğru tespit ediyorsunuz. Çünkü ayrılık aslında tarihi bakımdan eğer dış politikaya kısa bir şey yaparsak bu tarihi kontekste birbirinden koparılan halklar birbiriyle ister istemez uzun savaşlar sonucunda o kader birliği ayrışmış yollar var. Bizim meselemiz bunları tekrar aynı nehre akıtabilmek.
Doktorayı konuştuk. Tabii profesörlüğe uzanan yolculuğa girmedik. Herkesin bildiği ama hocam da diyorlar zaten size. Ama bunun ötesinde bir de ilkokul, ortaokul, liseyi konuştuk. Boğaziçi Üniversitesi'nde okudunuz.
Evet.
Ve hangi disiplinler?
Ekonomi ve siyaset bilimi iki bölüm bitirdim.
İki ayrı fakülte bitirdiniz.
Lisans iki ayrı fakülte içinde bölümlerdi.
Evet.
Ancak double major, çift anadal program birlikte bitirdim. Sonra orada yüksek lisans.
Galiba Boğaziçi'nde de bu ilkmiş.
Ben şeyi zihinsel olarak bütün bu disiplinleri entegre bir açıdan görmek gerektiğini düşünüyorum. Hatta fen ve sosyal bilim diye bile ayrılmasını zihnin parçalanması olarak görürüm. Hele ekonomi ve siyasal bilimler, uluslararası ilişkiler, felsefe, tarih, sosyoloji, hatta psikoloji, bunlar birbirinden ayrılamaz alanlar. Önce ekonomi diye girdim. Sonra baktım bunun siyaset bilimi arka plan olması lazım. Onunla devam ettim. Paralel siyasi düşünce tarih çalışmaları yaptık. Tarih ve uluslararası ilişkileri de bunlara eklemledik. Böyle biraz daha entegre bir akademik anlayışa sahibim.
Bir süredir ders veremiyorsunuz.
Yani şu anda tabii fiilen bir üniversitede ders veremiyorum ama her fırsatta öğrencilerimle bir araya gelip hala doktorasını takip ettiğim, doçentlik çalışmalarını takip ettiğim öğrencilerim var.
Evet.
Ve dünyanın her yerinde, birçok yerde de karşılaşıyoruz.
Ben sizin o politikasınızı şöyle algılıyorum. Biraz mistik gibi görünse de aslında bilimsel tarafı da var. Türkiye bedense bu bahsettiğiniz coğrafya aurası.
Doğru. Kesinlikle.
Bedenimizin etrafındaki ışık yine bize ait.
Kesinlikle. Bunlar nasıl birbirinden ayrılabilir? Yani sınırlara...
Evet. Aurasız insan yok. Şuradan yürürken kiminin 2 metre, kiminin 1,5 metre ama bir Aurası var, ışığıyla birlikte yürüyor.
Tabii.
Ya da orada oturuyor.
Ya bu kopuş böyle devam edecek ya bir çatışma sebebi olacak. Bizim yapmak istediğimiz bir barışma, kaynaşma vesilesi olsun. Tuna boylarında Budapeşte'de otururken Macar Dışişleri Bakanı'yla o ortak tarihimizi konuşabilmek, Nil'de Mısır Dışişleri Bakanı'yla yine ortak geleceğimizi konuşabilmek, Azerbaycan'da işte Ayrılık Türküsü aslında o boyutu da vardır Ayrılık Türküsü'nün, bir yüreklere işleyen Türkiye'nin doğusuyla o aynı dili, aynı kültürü paylaştığımız insanlarımızla olan kopuşu anlatır ve uzun Sovyet dönemlerinde Ayrılık Türküsü'nün böyle bir boyutu var. Anadolu'dan ayrılmış olmak.
Evet, işte ben onu biraz evvel çizdim.
Tabii yani o bağı tekrar kurmak gerekiyor, kucaklaşmak gerekiyor. Böyle olması halinde bu coğrafya hem barış coğrafyası olur, hem insanlık onurunun yaşatıldığı bir coğrafya olur ve karşılıklı tehdit algılamaları yerine biz tabii komşulara sıfır problem, bunları gündeme getirdiğimizde birçok şeyler söylendi ama dış tehdit şeyini, o aurayı tehdit gibi görme anlayışını terk etmemiz lazım. Onunla bütünleşmek lazım.
Aura çünkü bizim
Bizim ve biz onsuz yaşayamayız.
veya aura da bizim için benim diyor.
Tabii, tabii, tabii.
Kopmuyor. Bizim geçen haftalardan birinde Zafer Çağlayan bakan konuğumdu. Ayrı bir sektör olarak görüyor dizileri. Türk dizileri bütün Balkanlarda ve Orta Doğu'da müthiş bir rağbetle karşı karşıya.
Çünkü aynı his dünyasından esintiler görüyor orada.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii, tabii. Sayın Başbakanımızla Lübnan'a gittiğimizde ki ben daha önce bir sene, ondan bir sene önce gitmiş ve o alanı biraz daha derinlemesine takip etme şeyi bulmuştum.
Kültür aynı.
Bizim beklentimiz çok öylesine büyük bir coşkuyla karşılandı ki Başbakanımız işte Akkar bölgesinde, Kuzey Lübnan'da.
Evet.
Onu ancak orada gördüğünüz coşkuyu Adana'da, ne bileyim Urfa'da, Erzurum'da göreceğiniz coşkudan farklı değil. O insanlar aynı dili kullanmasa ruh
Evet.
bütünlüğünü, gönül beraberliğini hissediyorlar. Orada o Başbakanımızı karşılayanlar Sünniydi. Daha sonra Bağdat'a gittiğimizde havaalanından şehre kadar, geçen ay Bağdat'taydık.
Şii.
Şii gruplar Başbakanımızı karşıladılar Türk bayraklarıyla. Şimdi bu size bir şey veriyor, bir heyecan veriyor. Bütün zorluklarına, bütün bazen doğal olarak dış politika içinde ortaya çıkabilecek problemlere rağmen bana heyecan katan şey, çok doğru tespit ettiğiniz gibi, o ruh dünyasındaki bütünleşmeyi sağlamak ve bütün bu topraklarla dün geçtiğimiz hafta bu en az gelişmiş ülkeler vesilesiyle birçok Afrika ülkesiyle beraberdik, Asya ülkesiyle. Bütün Dışişleri Bakanlarına şunu söyledim. Her ne kadar biz Asya ve Avrupa ülkesi olarak biliniyoruz ve Avrasya ülkesi olarak da anılıyoruz. Ama biz aynı zamanda Afro-Avrasya ülkesiyiz. Sizinle ortak tarihimiz var diyerek birçok örnek verdiğimde heyecan duyuyorlar. Onlar da kendi örneklerini anlatıyorlar. Türkiye ile olan o tarihi bağlarını. Bizim dünyanın her bir köşesindeki insanla buluşacağımız bir şeyimiz var. Yani Yeni Zelanda dünyanın öbür ucu ama Çanakkale'de Yeni Zelanda Dışişleri Bakanı ile ortak bir hissiyatı paylaşıyoruz. Güney Kore Ban Ki-moon geldiğinde oradaki askerlerimizin Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri askerimizin oraya miras kalan Üsküdar'a giderken Üsküdar Katibim şarkısını söylüyor Korece.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri.
Ya bizim bu tarihi serüvenimiz aynen bir nehrin akması gibi birçok coğrafyadan akmış gelmiş, biz burada harmanlanmışız. Bu harmanı bir hazine olarak görmek lazım ve o harmana sahip çıkmak lazım. Bunun içinde işte bizim Türkmen aşiretlerinden gelen Orta Asya kültürü var. Bunun içinde bütün o Mezopotamya kültürü var. İçinde Kürtlerin, diğer bütün unsurların olduğu kültür var. Bunun içinde Orta Doğu kültürü var.
Ermeniler var, Museviler var, Rumlar var,
Araplar tabii, Ermeniler var, Rumlar var. Bütün Anadolu'nun adı eskiden Mevlana Celaleddin Rumi, Anadolu Rum bölgesi Rumi olarak bilinir.
Boşnaklar, Arnavutlar.
Sonra Rumelimiz var. Ta şeye kadar Bosna Hersek'le sizin kökenlerinizin bulunduğu Bosna Hersek'e gittiğinizde de hissettiğiniz bütün Kafkas çeşnisi var.
Anne tarafından. Evet.
Bu böylesi bir harman ne kadar büyük bir hazine. Keşfettikçe kendinize yeni alanlar açılıyor. Yani dış politikamızla benim zihin dünyam arasında ki beraber şeylik biraz da bununla irtibatlı görülebilir.
Evet, siz daha çok Orta Doğu'ya daha yakın gibi söyleseler de ben sizin Balkanlara da çok ilgi duyduğunuzu biliyorum.
Hayır.
Ayrıca da işte biraz evvelki türküler, Konya'ya 4 kere gitmişsiniz. Bana verdikleri notlara göre arkadaşların Bosna'ya 8 kere gitmişsiniz.
8 kere aynı dönemde. Geçen sene Bosna'ya 8 kere gittim bir yıl içinde. Bu Orta Doğu'da olaylar önce birkaç ay gidememiştim. Yeni Boşnak Cumhurbaşkanı Konseyi Sayın Bakir İzzetbegoviç dedi ki epeydir Bosna'ya gelmediniz. Dedim ki 3 ay önce oradaydım. <laughs> Ama bir yıl içinde Balkanlarda gitmediğim, bir kere en az bir kere gitmediğim ülke kalmadı. Yani her yerle bir şekilde.
Havada uçarken de galiba Sırbistan Dışişleri Bakanı'na oranın coğrafyası hakkında bazı <laughs> bilgiler de vermişsiniz.
Tabii. Çok yakın dostumuz, tabii yakın dostumuzdur.
O orası değil burası falan diyor.
Yani bizim yani Sırbistan'la son dönemde geliştirdiğimiz ilişkiler dahi bir düşmanlık hikayesinden, bir çatışma hikayesinden nasıl bir dostluğun üretilebileceğini ortaya koyuyor. Şimdi geçen hafta buradaydı kendisi. Avrupa Konseyi toplantıları dolayısıyla şeyi konuştuk tekrar. 2012 yılında Balkan Savaşı'ndan Balkan Barışı'na diye Türk-Sırp ortak girişimiyle bir yeni platform başlatmak istiyoruz. Ki o acı hatıraların üzerinde işte ayrılık türkülerinin Arda boylarına, Tuna boylarına yakılan türkülerin üzerine öylesine bir Romeli kuralım ki tekrar insanlar kaynaşsınlar. Selanik Belediye başkanıyla geçtiğimiz ay Yunanistan'a gittiğimde çok ilginç bir görüşmemiz oldu. Çok aydın bir insan. Bir saat için planlanan şey görüşme çok uzadı. Selanik tarihi üzerine konuştum onunla. Selanik tekrar nasıl ihya edilebilir? Çünkü Selanik Balkanların, Doğu Avrupa'nın en önemli şehriyken şimdi o etki havzasını kaybetmiş görünüyor.
Evet.
Bizim Edirne gibi kenarda kalmış bir şehir görüntüsü olabilir. Halbuki bütün Balkanlar birleştiğinde Edirne de kendi doğal havzasına kavuşacak, Selanik'te ve herkes kazanacak. Şeyimiz, ayrılığı bitireceğiz bir şekilde bu coğrafyalarda.
İnşallah.
<laughs>
Bu çizdiğiniz aura içinde ben zannediyorum bir boşluk nokta kaldı. Bir de Ermeni kesim var. Hem Ermeni yurttaşlarımız hem de sıfır sorun olması gereken komşular. <laughs> Onu da bir müzikle analım mı?
Tabii çok memnun oluruz.
Sare Gelin.
Sare gelin.
Sarı gelin değil. Sare Gelin.
Sare gelin.
Çünkü gelinin adı Sare değil mi?
<laughs> Sare, evet.
Yemen'den.
Sare gelin.
Erzurum çarşı pazar, neynim aman aman, neynim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer aman hop nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. İçinde bir kız gezer, hop nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Elinde divit kalem aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Katlime ferman yazar aman hop, nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim. Katlime ferman yazar aman hop, nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Bravo.
Harika, harika.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Böylece biz de ufuk turunu tamamladık.
Evet, musiki üzerinden zihin dünyasıyla dış politikayı çok güzel bağladınız.
Sizin <laughs> beraber bağladık.
Tebrikler.
<laughs> Mimari proje size ait. <laughs> Değerli izleyiciler, bir Şeffaf Oda programının daha sonuna geldik ama hiç bitmesini istemediğim çok hoş bir sohbette Sayın Bakan'ın da derin ve gerçekten dikkat çekici, dış politikayla felsefeyi, tarihi harmanlayan yaklaşımlarını dinledik. Konuğum Sayın Bakan, çalışma arkadaşlarım ve ben size çok iyi bir hafta sonu ve hafta diliyoruz. Hoşça kalın.
Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmedim, sevmedim hiç bir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtına keyfince kurur.